Alanya Mahmutlar Mahallesi mükemmel manzaralı full eşyalı satılık iki artı bir daire. Akdeniz'in incisi Alanya'da, Mahmutlar Yaylalı mevkiinde yer alan bu eşsiz daire, konforlu yaşam arayanlar için adeta biçilmiş kaftan. Hem yatırım hem de huzurlu bir yaşam için mükemmel fırsatlar sunan bu iki artı bir daire, detaylarıyla fark yaratıyor. Ferah ve kullanışlı yaşam alanları. Net yüz yirmi bir metrekare, brüt yüz kırk beş metre büyüklüğe sahip olan dairemiz, güneybatı cepheli konumuyla gün boyu güneş ışığından maksimum düzeyde faydalanıyor. Amerikan mutfaklı olarak tasarlanmış geniş salonu, modern yaşamın tüm gerekliliklerini karşılıyor. Daire, iğneden ipliğe eksiksiz şekilde döşenmiş olup, tüm beyaz eşyalar yeni ve son derece kullanışlı. Full eşyalı, taşınmaya hazır. Taşınma sürecinde hiçbir ekstra masrafla uğraşmadan, sadece valizinizi alıp gelebileceğiniz bu dairede, özel kapalı balkon, tüm odalarda klima ve elektrikli güneş perdeleri gibi konfor artırıcı detaylar da düşünülmüş. Her bir oda özenle döşenmiş, maksimum rahatlık hedeflenmiştir. Muhteşem manzara. Daire, Alanya'nın eşsiz doğası ve Akdeniz'in büyüleyici maviliğini ayağınıza getiriyor. Geniş balkonundan Alanya manzarasına karşı kahvenizi yudumlamak ya da gün batımını izlemek günlük yaşamın stresinden uzaklaşmak için harika bir fırsat sunuyor. Site imkanlarıyla tatil tadında bir yaşam. Dairenin bulunduğu site, sosyal olanaklar açısından oldukça zengin. Gezinti bahçeleri, yapay şelale, açık yüzme havuzu, sauna ve fitness salonu, asansör, jeneratör ve tazyikli su için su pompası. Ayrıca site içerisinde yaz aylarında doğum günü kutlamaları ve özel etkinlikler için ayrılmış özel bir alan da mevcut. Mangal severler için barbekü ve şömine alanları da düşünülmüş. Sosyal hayatı sevenler için bu daire ve site tam anlamıyla biçilmiş kaftan. Sonuç, konfor, manzara ve sosyal yaşam bir arada. Alanya'da, doğa ve deniz manzaralı, full eşyalı bu daire, gerek yaşam gerek yatırım açısından kaçırılmayacak bir fırsat sunuyor. Siz de Akdeniz'in huzur dolu atmosferinde yeni bir hayata, merhaba demek istiyorsanız, bu fırsatı kaçırmayın. Telefon alıcısı daha fazla bilgi ve yerinde görmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.